Hatay Büyükşehir Belediyesi vatandaş ve kurumlar arasında köprü görevi gören muhtarlar ile bir araya gelerek mahalle sakinlerinin ihtiyaç ve taleplerini belirlemek amacıyla istişare toplantıları düzenlemeye devam ediyor.
Sonra ciddi bir e, hasar ve e, olumsuzluklar oluşmuştu il genelinde. İnanıyoruz ki muhakkak yakın bir zamanda bunların meyvesini de görmeye başladık.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk, Muhtarlar Dairesi Başkanlığı tarafından organize edilen toplantıda on beş ilçenin Muhtarlar Derneği temsilcileriyle bir araya gelerek ulaşım, altyapı, çevre sağlığı, sosyal ve kültürel alanlarda yapılması planlanan hizmetler ve mahallelilerin ihtiyaçları ile ilgili fikir alışverişinde bulundu.
Ben otuz bir Mart'a kadar arkadaşlarımızın siyasi tercihlerine saygı duydum. Herkesin gönlünde yatan bir aday olur, destekler, saygı duyuyoruz. Ama hep şunu söyledim. Seçim bittikten sonra bu şehrin ayağa kalkması için bir olmamız lazım, beraber olmamız lazım. Şehrin menfaati neyse, şehrin doğruları neyse, bu şehrin demografik yapısını bozdurmama adına hepimizin birlik beraberlik içerisinde hizmet etmesi lazım. Bu yolda memleketin hayrına ne iş varsa benden gelecek. Memleketin menfaatine yapılacak her işte katkı sunacak her arkadaş başının üstünde yeri vardır. Elhamdülillah. Hacizli bir belediyeyi biz şu an itibarlı bir hale getirdik. on beş ilçemize de ayrı gayrı demeden, bura bana oy verdi, vermedi, şu yanımda oldu, bu muhtar benimle hareket etti, etmedi demeden, nerenin ne ihtiyacı varsa tespit ettik. Az önce toplantı yaptım sizden önce bin dört yüz on yedi kilometredeyiz. bin dört yüz on yedi kilometre yol var. Ve devam edecekler. on yılda dökülen asfalt bin üç yüz kilometre. Biz bunu üç ayda yaptık. Ve bir yandan borç ödüyoruz. Herhalde her mahallede düzenli bir şekilde ilaçlandı. Önümüzdeki sene bir daha bu sinek meselesi olmayacakmış. Su. Su. Allah'ın izniyle önümüzdeki yaz bu meseleyi de komple çözeceğiz. Bununla kalmadık. Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Tüm şehrin altyapısını yeniden ihale ediyoruz. Tüm şehir. Defne'de Turunçlu arıtma diye bir bela var. Yıllardır konuşulur. Şimdi on kilometre bir tünelle bu arıtma meselesini de çözüyoruz. Yaklaşık yüz küsür milyon euroluk bir yatırım. Bu parayı da Cumhurbaşkanımız bize hediye olarak gönderecek.
Yani biz meselenin özüne iniyoruz. Sıkıntıları otuz yıllık, elli yıllık çözmenin derdindeyiz. Günübirlik kurtarmanın hesabını yapmıyoruz. Önümüzde neler var yapacağımız? Yaklaşık elli tane çok amaçlı salon yapacağız. Tespitleri yapılmış, bu kış başlayacağız arkadaşlar. elli tane. Seçimde verdiğim bir sözüm vardı. Bu beş yıl içerisinde yüz tane yapacağım demiştim. İnşallah o sayıyı aşacağız. yetmiş beş tane spor sahası yapacağım. Bu spor sahalarının kırk tanesi gece ışıklandırmalı, hibrit çimli ve içinde kafesi olan, soyunma odaları olan, giyinme odası olan, çocukların gündüzde, akşamda orada ders çalışabileceği, zaman geçirebileceği güzel bir alanlar olarak kırkını o şekilde yapıyoruz. Çünkü arsalar o şekilde üretebilir. Tabii Hatay'ımızın çok şeye ihtiyacı var. Camilerimiz, efendim kiliseler, cemevleri, zarar gören o kadar ibadethanemiz var ki peyderpey bunlara başlıyoruz. Kreşler, her ilçeye birer kreş yapacağım. Bunların hepsini inşallah gece gündüz çalışıyoruz. Projelerini çıkarıp hızlı bir şekilde başlatacağız. Önümüzdeki seneye bu yıl altı plaj açmıştık. Önümüzdeki sene bunların çok daha kalitelilerini, çok daha güzel, Hatay'a yakışır şekilde plajlarımıza devam edeceğiz. Mesire alanlarına devam edeceğiz. Park bahçelere devam edeceğiz. İşimiz çok, biliyorum. Şimdi üretim yollarına çıkacak Murat Bey. Şimdi inşallah biz kendi araçlarımızı aldık. Yaklaşık bin araç aldık. Bu araçlara yeniden kiraya çıksaydım iki yüz yirmi milyon kira ödeyecek. Aylık. Aylık yüz milyonla beş yılda mal benim olur. Yüzde kaçına geliyor? Yüzde yüz yirmi eksiğine geliyor. iki yüz yirmi ödeyeceğim. yüz ödüyorum ve sizin malınız olacak. Benim malım değil bu. Hatay Büyükşehir Belediyesi Hatay'ın malı. dört beş makinayla şimdi maden yoluna geçecekler. Seneye inşallah yazın senin yol madenin arasındaki yolu da açacağım. Nasıl Arsuz Samandağ açtıysam otuz beş günde önümüzdeki sene şu radardan bir Arsuz'a yol açacağız. Bu alternatif yolları açacağız. Vatandaşımız daha öbür tarafına alternatif yollar ulaşımını rahat yapsın. Ve bunları çok cüzi paralarla yapıyoruz arkadaşlar. bin dört yüz kilometre asfaltın bugün başka bir belediye yapsa bizim yaptığımızın üç katına dört katına mal ediyor. Allah'ın izniyle. Ben şunu söylemiştim. Biz birbirimize kenetlenelim, sahip olalım. Hepiniz siyasette onur olursunuz. Ben de demiştim. Ben ayrı gayrı yapmam. Ama ayrıcalık yapmak isteyen, siyaset yapmak isteyenin de dersini verir. Bunu da herkes bilsin. Çünkü bu milletin bizden beklentisi var. Hatay özel bir il. Sorumluluğumuz bin kat daha fazla. Şu şehrin demografisi bir bozulursa Allah korusun. Bu hangimizin çocuğu burada rahat oturabilir?
Hangimiz rahat işine evine gider gelir? Onun için bizim bu dönem biz ayrım yapmıyoruz, birbirimizi iyi kenetlenmemiz lazım. Ne söz verdiysem ben yapacağım arkadaşlar. Yani bu şehri inşallah el birliğiyle rahatlatacağız. Ve inşallah Hatay'ımız ulaşımıyla, parkıyla, bahçesiyle, çevre düzenlemesiyle bizim o özendiğimiz iller var ki onları geçecek Allah'ın izniyle. Biz elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Biz şu an hakikaten çok ciddi bir tasarruf var ve belediyenin tüm gelirlerini çok iyi kullanarak bir şeyler yapmaya gayret ettik. Ama bu şehre ekstra kaynaklar lazım. Ekstra bir mücadele lazım. Onun için birbirimize destek olacağız inşallah. Dua edeceğiz. İnşallah bu şehri tarihe geçeceğiz. üç dört sene sonra aynı dönemin siyasetçileriyiz. Muhtarı, belediye başkanı, milletvekili, valisi fark etmez. Şu şehri ayağa beraber kaldıracağız inşallah. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. Allah razı olsun.